Şu anki bulunduğumuz noktadan Uçhisar Kalesi'nin manzarası da bize eşsiz bir güzellik sunuyor. Siz de takdir edersiniz ki bizim hep söylediğimiz bir şey vardı. Kapadokya bölgesi üç şekilde gezilir diyorduk. Yerin altına inersiniz, yüzeyini gezersiniz ve gökyüzüne balonla çıkarsınız diyor idik. Ama şu an buna bir dördüncüsü eklendi. Artık Kapadokya'yı gece görmek de mümkün. İşte onların ilk çalışması olan Güvercinlik Vadisi'nin ışıklandırılması Alan Başkanlığı tarafından yapılmıştır ve bize bir görsel şölen sunmaktadır. Bu bir başlangıç tabii ki. Bölgemizde Kızılçukur Vadisi olsun, diğer vadilerimiz de şayet aydınlatır ise Avrupa'da ve Uzak Doğu'da bunların örneklerini görmekteyiz. İşte bölgemizde doğaya uygun olarak, doğa şartlarına uygun ve hiçbir doğaya zarar verilmeden yapılan bu tür aydınlatmalar bölgemizin turizmine çok daha fazla katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Bölgemizde gündüz vakti tabii ki çok fazla tarihi, kültürel yerler var ama bölgemizin gecesi daha bir farklı. Malumunuz bölgemizde bozkır iklimi var. Bozkır ikliminin özelliği gündüz sıcak, gece soğuk. Dolayısıyla yazın, yaz sıcağından bunalan turistlerimizin gece Kapadokya serinliğinde aydınlatmayla beraber vadi yürüyüşü yapması gerçekten özel olacak diye düşünüyoruz. Bizim buradaki bölgemizdeki asıl amaç bölgemizdeki konaklama sayısını çoğaltmak, gün sayısını çoğaltmak ve aynı zamanda gün sayısı çoğaldığı zaman alternatif sunabilmek. İşte bu alternatiflerin içerisinde gece yürüyüşü var. Buraya tabii ki bu yapılan faaliyet hem turistlerin buraya çekilmesini sağlayacak hem de farklı bir alternatif destinasyon oluşturmuş olacağız.